Arkadaşlar fistülde kolostomi açılır mı? Tabii ki klasik kitabi bilgi olarak fistül tedavisinde kolostominin yeri var. Ama işte bunca yıldır sadece setonları düşünün, komplike, çok komplike fistülleri. 4000 civarında fistül hastası ameliyat ettim. Bir tane kolostomi açmış hastamız yok. Açtığım hastam yok, öyle söyleyeyim. Niye kolostomi açmıyoruz? Çünkü kolostomi çok agresif bir tedavi. Açtınız, mutlaka fistüle müdahale etmek zorundasınız. O fistülü tedavi ederken de büyük abdest yapabiliyor olması lazım. Hastanın dışkılamasını yapabiliyor olması lazım. Çünkü eğer hangi tedavi uygularsanız uygulayın, seton tedavisi dediniz, başka bir şey dediniz. Eğer makat esnemezse, çalışmazsa orada striktür olur ve bu sefer makat darlığına doğru götürürsünüz hastayı. Öyle bir tedavi yapacaksınız ki hem hasta fistülü tedavi edilecek hem de hasta dışkılamasını yapabilecek. Tabii ki eziyetli, ağrılı bir süreç ama sonuçta makat çalışırken onu tedavi etmek esas olan yöntem. Kolostomi yani kullanılıyor. Şu aralar çok fazla önerenler de var. Nereden çıktı bilmiyorum ama oradaki epitelizasyonu düşünürseniz sadece kolostomi açmak zaten tedavi etmez. Orada bir tünel hattı duruyor. O kapanması. Ona mutlaka ameliyat etmeniz lazım. Eğer makat çalışmıyorken de o ameliyatı yapmaya kalkarsanız ileri derecede striktür oluşuyor ve makat daralıyor. Kolostomiye ihtiyaç olmadan ameliyat etmek lazım. İyi günler diliyorum.